Evet arkadaşlar, bugün Osmanlı tarihinin en az bilinen ama en kritik isimlerinden birini konuşacağız. Yıldırım Bayezid'in eşi, Çelebi Mehmed'in annesi Devlet Hatun.
Şimdi burada duralım. Devlet Hatun deyince çoğu kişi ilk defa duyuyor olabilir. Çünkü gerçekler hakkında çok az şey var.
Aynen öyle. Zaten video fikri de buradan çıktı. Bu kadar kritik bir yerde duran birinin nasıl bu kadar az anlatıldığını merak ettik.
Bir de şöyle bir durum var. Osmanlı tarihini genelde padişahlar üzerinden okuyoruz. Ama burada padişah değil, padişahın eşi ve bir annenin etkisi var.
Evet ve şunu baştan söyleyelim. Bu bir efsane hatun hikayesi değil. Hakkında mucizeler anlatılan bir figür değil.
Tam tersine. Bilgi az, kayıt az ama sonuç çok büyük.
Şimdi istersen en temel yerden başlayalım. Devlet Hatun kimdi, ne zaman yaşadı?
Yaklaşık olarak 14. yüzyılın ortaları. Osmanlı henüz imparatorluk değil. Daha devlet olma mücadelesi veriyor.
Yani bugün bildiğimiz güçlü yapı yok. Her şey hala pamuk ipliğine bağlı.
Aynen ve Devlet Hatun tam bu ortamın içinde yaşıyor. Ne güvenli bir saray var, ne garanti bir gelecek.
Burada bir soru geliyor. Devlet Hatun'un özelliği neydi sence?
Bence en önemli özelliği şu: yanlış zamanda, yanlış yerde görünmemesi.
Bak bu çok önemli. Çünkü o dönemde kimin yanında durduğun hayat memat meselesi.
Evet, bir şehzade bugün güçlü, yarın ortadan kaldırılmış olabiliyor.
Ve sen onun yanında görünmüşsen sıra sana da geliyor.
İşte Devlet Hatun'u ilginç yapan şey burada başlıyor. Her şeye atlayan biri değil ama tamamen dışarıda duran biri de değil.
Yani herkesle mesafeyi doğru ayarlayan bir pozisyon.
Aynen öyle. Ve bu pozisyonun en büyük sonucu da şu: Çelebi Mehmed.
Osmanlı Devleti'ni Fetret devrinden çıkaran padişah.
Ve bu noktadan sonra Devlet Hatun'un yaşadığı dünyanın Çelebi Mehmet'in nasıl şekillendirdiğine bakmamız gerekiyor.
İşte şimdi işin asıl ilginç kısmına geliyoruz. Şimdi Devlet Hatun'u biraz daha yakından alalım. Çünkü genelde isim söyleniyor ama arka plan hep boş kalıyor.
Evet, genelde şöyle geçiliyor. Yıldırım Bayezid'in eşi, Çelebi Mehmet'in annesi. Bitti.
Ama bu cümle aslında çok büyük bir şeyi gizliyor. Çünkü bu iki bilgi arasında koskoca bir dönem var.
Aynen. Ve o dönem Osmanlı'nın en kararsız, en oynak dönemi.
Şimdi şunu netleştirelim. Devlet Hatun'un doğum yılı kesin değil ama yaklaşık bir aralık var.
Yıldırım Bayezid'in şehzadelik yıllarını düşünürsek, Devlet Hatun'un aşağı yukarı 1350'lerle 1360'ların ortası arasında doğmuş olması en mantıklı ihtimal.
Yani Osmanlı daha büyümeye çalışırken doğuyor. Henüz biz devlet olduk denilen bir an yok.
Evet, her şey deneme gibi. Tutarsa devam, tutmazsa dağılma.
Doğduğu yerde net değil. Bir şehir adı yok, bir bölge adı yok.
Ama Anadolu ihtimali çok güçlü. Balkan ya da Bizans bağlantısı olsa bu mutlaka bir yerde yazardı.
Bu da şu anlama geliyor. Devlet Hatun, Osmanlı'nın çekirdek dünyasına yabancı değil.
Yani saraya dışarıdan getirilmiş bir figür değil. Zaten bu da ileride çok önemli olacak.
Ailesine dair de net bir bilgi yok. Babası kimdi, hangi aileye mensuptu, bey kızı mıydı değil miydi bilmiyoruz.
Ama şunu söyleyebiliyoruz. Bu evlilik büyük bir siyasi gösteri değil.
Yani iki büyük hanedan birleşti durumu yok.
Aynen. Daha çok dönemin şartlarında yapılmış, çok da dikkat çekmeyen bir evlilik.
Ve bence burada çok kritik bir şey var. Devlet Hatun Yıldırım Bayezid'le evlendiğinde Bayezid henüz zirvede değil.
Kesinlikle. Henüz herkesin çekindiği Yıldırım yok ortada. Gücünü yeni yeni topluyor.
Yani bu evlilik kazandım noktasında yapılmıyor. Acaba kazanabilecek miyim noktasında yapılıyor.
Bu fark önemli. Çünkü gücün tepesinde yapılan evliliklerle yükselirken yapılan evlilikler aynı şey değil.
Ve bu evlilikten doğan çocuk çok güvenli bir dünyaya doğmuyor.
Çelebi Mehmed. Daha doğduğu anda bile geleceği pamuk ipliğine bağlı.
Bir yanda yükselen bir baba, diğer yanda her an değişebilecek dengeler. Ve burada Devlet Hatun'un rolü başlıyor. Ama bunu saray entrikası gibi düşünmeyelim.
Evet, o tarz bir hikaye değil bu. Daha çok bu dünyada nasıl ayakta kalınır hikayesi.
Çünkü bir çocuk yetiştiriyorsun ve o çocuk ileride herkesin hedefi olabilecek bir isim.
Yanlış bir bağ, yanlış bir ilişki, yanlış bir görünürlük her şeyi bitirebilir.
İşte bu yüzden Devlet Hatun'un hayatını anlamak, o dönemin ruhunu anlamaktan geçiyor.
Ve o ruh birazdan Ankara Savaşı'yla tam anlamıyla ortaya çıkacak.
Çünkü Ankara Savaşı sadece bir savaş değil.
Bir dönemin bittiği an.
Birazdan oraya gireceğiz. Ama önce şunu akılda tutalım. Devlet Hatun, fırtına gelmeden önceki dünyayı da biliyor.
Ve fırtınadan sonra ayakta kalmanın ne demek olduğunu da yaşayarak görüyor.
İşte şimdi asıl kırılma noktasına geliyoruz.
Tam burada artık Ankara Savaşı'na girmemiz gerekiyor. Çünkü Devlet Hatun'un hayatını ikiye bölen an burası.
Kesinlikle. Ankara Savaşı'nı genelde Yıldırım Bayezid Timur Savaşı diye anlatıyoruz ama içeride yaşanan şey çok daha büyük.
Evet, dışarıdan bakınca iki hükümdar çarpışıyor gibi duruyor ama içeride koskoca bir düzen çökmeye başlıyor.
Yıldırım Bayezid esir düştüğü anda Osmanlı'da herkesin kafasındaki tek soru şu oluyor. Şimdi kime bağlıyız?
Ve bu soru sarayın içinden en ücra yere kadar herkesi vuruyor.
Şehzadeler var ama hangisi gerçek varis? Hangisi yarın hayatta kalacak?
Devlet Hatun açısından bakarsan bu sadece siyasi bir kriz değil. Bu doğrudan bir anne krizi.
Çünkü artık mesele tahta kimin çıkacağı değil, çocuğun hayatta kalıp kalamayacağı.
Ve burada çok kritik bir şey oluyor. Osmanlı bir anda tek merkezli olmaktan çıkıyor.
Evet, her şehzade kendi bölgesinde güç toplamaya başlıyor.
Herkes ben buradayım diyor.
Ama bu ortamda ben buradayım demek, aynı zamanda beni hedef alın demek.
İşte Devlet Hatun'un yaşadığı gerilim tam olarak bu. Bir yandan oğlun var, diğer yanda herkes onu sahaya çekmek istiyor.
Ve burada çok net bir fark ortaya çıkıyor. Çelebi Mehmed diğer şehzadeler gibi hemen ortaya çıkmıyor.
Evet, mesela Süleyman Çelebi daha hızlı davranıyor. İsa Çelebi başka bir cephede güç topluyor, Musa Çelebi ayrı bir yol deniyor.
Ama Mehmed daha temkinli. Bu fark nereden geliyor sence?
Bence doğrudan yaşadığı ortamdan. Çünkü o, istikrarın ne kadar kolay kaybolduğunu çocuk yaşta görüyor.
Ve burada Devlet Hatun'un payı var. Şunu düşün, bir anne olarak çocuğunun her adımının takip edildiğini biliyorsun.
Yanlış yerde görünürse, yanlış kişiyle anılırsa oyun biter.
Bu yüzden Çelebi Mehmet'in ilk yıllarında daha çok beklediğini görüyoruz, daha çok ölçtüğünü.
Evet, hemen savaş kazanmaya çalışmıyor. Önce hayatta kalmaya çalışıyor.
Ve bu çok önemli bir ayrım. Çünkü Fetret devrinde hayatta kalamayan zaten kazanamıyor.
Devlet Hatun'un durduğu yer de burada. Ne herkese meydan okuyan anne var karşımızda, ne de tamamen kenara çekilmiş biri.
Daha çok o karmaşayı yönetmeye çalışan bir duruş.
Kimle temas kurulacak, kimle mesafe korunacak, hangi söz ciddiye alınacak?
Bunlar savaş meydanında değil, arka planda belirleniyor.
Ve bu belirlemeler Çelebi Mehmet'in yolunu açıyor.
Yıllar geçtikçe diğer şehzadeler ya yeniliyor ya da eleniyor.
Ve bir noktada Mehmet'in karşısında ciddi bir rakip kalmıyor.
Ama bu herkesi yendi diye olan bir şey değil.
Daha çok herkes tükendiği için ayakta kalan biri olması.
Ve bu ayakta kalma hikayesinin merkezinde Devlet Hatun var. Çünkü bu süreçte en büyük başarı ne biliyor musun? Söyle.
Birinci Mehmet'in hayatta kalması.
Gerçekten öyle. Taht ikinci aşama. Önce hayatta kalmak gerekiyor.
Devlet Hatun'un hikayesi de tam burada ağırlık kazanıyor.
Birazdan Mehmet tahta çıktığında bu yaşananların devlete nasıl yansıdığını konuşacağız. Çünkü asıl etki orada netleşiyor. Ve sonunda Çelebi Mehmed tahta çıkıyor. Fetret devri kapanıyor.
Ama bu zafer kazandı, her şey düzeldi hikayesi değil.
Kesinlikle değil. Daha çok dağılmadık hikayesi.
Bak bu çok önemli. Çünkü Mehmet tahta çıktığında Osmanlı hala kırılgan.
Evet, topraklar yorgun, insanlar yorgun, ordu yorgun.
Ve en önemlisi herkes bir daha aynı şeyi yaşamaktan korkuyor.
İşte burada devletin karakteri değişiyor.
Nasıl?
Daha ölçülü adımlar, daha dikkatli ilerleme, daha az gösteriş, daha çok sağlamlaştırma.
Yani Mehmet'in ilk refleksi yeni savaşlar açmak değil.
Düzeni toparlamak.
Ve bu yaklaşımın arkasında çocukluğunda yaşadığı o kaos var.
Ve o kaosun merkezinde de Devlet Hatun'un gördükleri.
Çünkü bir şeyi yaşamışsan bir daha aynı hataya düşmek istemezsin.
Devlet Hatun, Hem yükselişi gördü, hem çöküşü gördü, hem de yeniden toparlanmayı.
Bu üç deneyimi bir arada yaşayan çok az insan var.
Ve bence onu önemli yapan da bu.
Bak, burada şunu netleştirelim. Devlet Hatun bir saray entrikası kahramanı değil.
Bir gizli güç hikayesi de değil.
Ama bir dönemin ruhunu taşıyan insanlardan biri.
Ve bazen tarih tam da bu tip insanlarla ayakta kalıyor.
Adı çok geçmeyen ama doğru zamanda doğru yerde duran insanlar.
Şimdi geriye bakınca şunu görüyoruz. Osmanlı Devleti Fetret Devri'nden çıktıysa, bu sadece bir padişahın başarısı değil.
O padişahın ayakta kalmasını sağlayan koşulların başarısı.
Ve o koşulların içinde Devlet Hatun var.
Belki yüksek sesle konuşmadı. Belki kroniklerde uzun uzun anlatılmadı.
Ama bir annenin yaptığı en kritik şeyi yaptı.
Çocuğunu hayatta tuttu.
Ve o çocuk bir devleti yeniden ayağa kaldırdı.
Bu yüzden Devlet Hatun'u anlamak, Osmanlı tarihine başka bir açıdan bakmak demek.
Sadece fetihler üzerinden değil, sadece kılıç üzerinden değil,
Belirsizlikle başa çıkma üzerinden.
dayanma üzerinden.
Ve bazen geri adım atmanın da bir strateji olabileceği üzerinden.
Devlet Hatun'un hikayesi büyük bir sahneyle bitmiyor.
Ama iz bırakarak bitiyor.
Bugün belki adını az duyuyoruz ama Osmanlı devam edebildiyse o hikayenin içinde onun payı var.
Ve belki de bazı isimler tam da böyle hatırlanmalı.
Görünmeden etkileyenler olarak.
Evet arkadaşlar, bugün Devlet Hatun'un hikayesine bu açıdan baktık.
Eğer bu tarz tarihin kenarında kalmış isimleri konuşmaya devam edelim diyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın.
Bir sonraki bölümde yine böyle az bilinen ama kritik bir isimle devam edebiliriz.
Görüşmek üzere.